İnsanların kalbinde en çok merak uyandıran sorulardan biri şudur. Acaba gördüğüm rüya Allah'tan gelen bir işaret miydi, yoksa sadece zihnimdeki hayaller mi? Aslında rüyalar sıradan değildir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un ve Hazreti İbrahim'in rüyalarına genişçe yer verilir. Peygamber Efendimizin rüyaları da vahyin bir parçası olmuştur. Yani rüya, bazen Allah'ın kuluna bir uyarısı, bazen de bir müjdesidir. Resulullah buyurur, rüya üçtür. Allah'tan olan müjde rüyası, şeytandan olan korkutucu rüya ve kişinin kendi nefsinden kaynaklanan rüya. Peki Allah'tan gelen işaretleri nasıl ayırt ederiz? İşte bunun yolları ve örnekleri. Allah'tan gelen rüyanın en büyük özelliği kalpte huzur bırakmasıdır. Sabah uyandığında rüya seni ürkütmez, aksine düşünmeye sevk eder. İçinde hayır vardır, sana ibret verir. Şeytandan gelen rüya ise seni korkutur, vesvese verir. Gördüğün şey karanlık, anlamsız ve seni çaresiz hissettirir. Nefsin rüyası ise gün içinde çok düşündüğün şeylerin gece yansımasıdır. Mesela bir sınavı sürekli düşündüysen, gece sınava girdiğini görebilirsin. Şimdi gel, Allah'tan gelen rüyaların bazı işaretlerine örnekler verelim. Uyarıcı rüyalar, bunlar kulun yanlış yolda olduğunu göstermek için gelir. Mesela bir insanın dişlerinin döküldüğünü görmesi, halk arasında genellikle aileden birinin kaybıyla yorumlanır. Bu illa ölüm demek değildir ama aile bağlarının zayıflaması, bir kaybın yaklaşması anlamına gelebilir. Bir başka örnek, karanlık, dar bir yolda yürüdüğünü görmek. Bu, kulun günaha yöneldiğinin ve Allah'ın onu uyarmak istediğinin bir işaretidir. Veya sürekli yangın, yıkım gibi felaketlerle dolu rüyalar görmek. Allah'ın kuluna, hayatında yanlış giden bir şeyleri düzeltmesi gerektiğini hatırlatması olabilir. Müjdeleyici rüyalar. Bazen Allah, kulunu sevindirir ve ona güzel haberler verir. Peygamberimiz buyurur, güzel rüya Allah'tandır. Örneğin bir insanın rüyasında tertemiz bir su içtiğini görmesi. Gönül huzuru, rızık ve afiyete işarettir. Beyaz elbise giymek, günahların affına, kalbin arınmasına yorumlanır. Veya bir bahçede yemyeşil ağaçlar görmek, Allah'ın kuluna yeni kapılar açacağının işareti olabilir. Sıkıntı içindeki bir insan, rüyasında ferah bir kapıdan geçtiğini görürse bu, sıkıntısının sona ereceğine müjdedir. İkaz edici rüyalar. Allah bazen kulunu yaklaşan bir tehlikeye karşı uyarır. Mesela denizde boğulduğunu görmek, iman zayıflığına ve gaflete işarettir. Bir yılan ya da akrep görmek, düşmanlık besleyen insanlara veya gizli kötülüklere karşı dikkat çekebilir.
Veya sürekli aynı uyarıcı rüyayı tekrar tekrar görmek, Allah'ın kuluna dikkat et, bu yolu bırak demesidir. Ama şunu bilmelisin. Rüya asla şeriatın önüne geçmez. Kur'an ve sünnete aykırı olan hiçbir rüya Allah'tan değildir. Rüya sadece kalbi teselli eden, ibret veren veya yol gösteren bir işarettir. Hazreti İbrahim'in rüyasında oğlunu kurban etme emrini alması gibi ilahi işaretler peygamberler için vahiydir. Bizler içinse rüyalar sadece hayatımıza ışık tutan işaretlerdir. Peygamberimiz buyuruyor, güzel rüya Allah'tandır, kötü rüya şeytandandır. Güzel rüya gördüğünüzde onu anlatın, kötü rüya gördüğünüzde kimseye söylemeyin ve Allah'a sığının. Unutma kardeşim, rüyan bazen Allah'ın sana bir işaretidir. Eğer kalbine huzur veriyor, seni hayra çağırıyor ve seni Kur'an'a daha çok yaklaştırıyorsa, bu Allah'ın sana bir mesajıdır. Eğer karanlık, korku ve vesvese veriyorsa, bil ki o şeytandandır. Allah'tan gelen işaretleri küçümseme. Onları hayatının aynası gibi gör. Ve unutma, asıl rehberimiz Kur'an ve sünnettir. Rüyalar ise bu yolculukta Rabbimizin bize verdiği küçük ışıklardır. Eğer bu anlatılanlar sana dokunduysa, burada bırakma. Beğen, yorum yap, abone ol. Belki senin bir paylaşımın, bir başkasının gördüğü rüyayı hayra yormasına vesile olur. Ve bu da Allah katında senin için sadaka-i cariye olur.